Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. İngiltere evet sahneye çıktı. İngiltere Avrupa Birliği'nden niye ayrıldı diyenlere alın size güzel bir cevap. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılmak için uzun ve meşakkatli bir süreç, evet süreç yürüttü. Özellikle birçok başbakan eskitti bu süreç ve en son kurdeleyi de Boris Johnson kesti. Boris Johnson bu ayrılıktan sonra özellikle İngiltere'nin her zamanki politikasını, Rusya'ya karşı sert politikasını daha da sertleştirdi. Rusya özellikle Avrupa'ya nakş olmak ve İngiltere'yi tehdit olma düşüncesini her zaman İngiltere'nin aklında tutuyor. Bir taraftan da tarihe baktığımızda İngiltere Rusya'nın kabusu olmaya devam ediyor. Kırım Savaşı özellikle Rusya'yı, evet Kırım Savaşı Rusya'yı Avrupa ve Akdeniz'den uzak tutmak için yapıldı. Osmanlı ve Rusya arasında başlayan savaşa daha sonra evet İngiltere ve Fransa da katıldı Osmanlı yanında ve Rusya yenildi. Bu savaşta Rusya masada çok ağır mağlubiyet almasa da özellikle bir süre Karadeniz ve özellikle Akdeniz ve Avrupa'dan uzak tutuldu. Yani bugünün mücadelesi değil, değil mi? Rusların Avrupa'ya ve Akdeniz'e yaklaştırılmama fikri bugünün mücadelesi değil. Bakmayın Suriye'yi bahane edip o bölgelere Rusya'nın çöktüğüne. Gün gelecek Ukrayna sınırına yaklaşan Rusya'ya karşı çıkan bu mukavemet o bölgede de Rusya'yı kovalayacak. İşte Ukrayna buranın mihenk noktası. Aslında Rusya daha önceden saldırırdı. Toprağın soğuması falan hikaye. Burada asıl amaçları şu. Rusya'yı, evet Rusya NATO'yu yokluyor, NATO Rusya'yı yokluyor. Vallahi öyle böyle değil. Dedesi Çankırılı olan Boris Johnson şunu söyledi. Evet şu an İngiltere Başbakanı, karıştırmayalım tabii ki de. Evet Boris Johnson Putin'i tehdit etti. Çok taze bir açıklama. Askerlerin bir kısmı evlerine dönemeyecek. Anneleri çocuklarına iyi sarılsınlar. Evet bu ciddi bir tehdit. Bu önemli bir tehdit. Ben bu denklemin içindeyim. Canını yakarım mesajı. Putin neden girmedi? Putin neden hala kararsız? Lavrov bir öyle bir böyle niye diyenlere alın size cevap. İngiltere'yi biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri ilk Ukrayna gerginliğinde, birkaç ay önceki Ukrayna gerginliğinde savaş gemisi gönderme kararından vazgeçmişti. Ama İngiltere öyle mi? Yolluyorum dedi, yolladı. Boğazlardan geçti. Ben gerginliği gerçekten merak ediyordum. Rus jetleri havalandı ve Rus jetleri havalanıp İngiliz gemisinin çevresini ateşe aldılar. Uyarı ateşleri açtılar. Bu haber İngiltere'de çalkalandı. İngiltere bu olayda Rusya'yı sınamış. Rusya'da ben de gözümü karartabilirim mesajı vermişti açıkçası. Ama İngiltere'nin Rusya'ya karşı güçlü cesareti özellikle burada yerini buldu.
Ve Rusya özellikle en çok özel eleştirileri ve sert eleştirileri İngiltere'den almakta. Bu ilk değil. Rusya ve İngiltere arasında casus krizleri de ülkeler arasındaki hatları geren başka bir unsurdu. İngiltere'deki evet Rus ajanı yakalanıp e, itirafçı olan Rus ajanlarına yönelik özellikle Rusya'nın zehirleme politikaları İngiltere'nin de karşı sert adımlarıyla çevrelendi. Özellikle kırk sekiz tane Rus diplomatı sınır dışı etti İngiltere. Çok sert karşılık verdi. İngiltere olağanüstü bir şekilde Rusya ile ilişkileri gerdi. Böyle olaylar ve böyle denklemler gerçekten ortamı geriyordu. Keşke Türkiye'ye gelen Rus ajanları da aynı şekilde Türkiye'nin mukavemetine uğrasaydı, tutuklansaydı ve hiçbir zaman verilmeseydi. Gönlümüzden geçen oydu açıkçası. Ama ilişkileri en çok geren, özellikle İngiltere'de zehirlenerek öldürülen Rus casus Litvinenko, evet Litvinenko'ydu. Litvinenko bilinmeyen bir maddeyle zehirlenmiş ve bu zehirlenme gerçekten çok büyük ve sert atışmaya İngiltere ve Rusya arasında büyük bir krize neden olmuştu. Boris Johnson'ın, evet Boris Johnson'ın özellikle sözlerine, tehdit dolu sözlerine Putin'den hala cevap bir gelmiş değil. Özellikle beni şaşırtan şu. Bir ülke böyle sert açıklama yapıyor ve hemen anında hızlı ve seri cevaplar veriyorlardı. Bu tonda açıklamanın yarısına bile Rusya sözcüleri hemen hiç durmadan plak gibi aynı şekilde konuşuyorlardı. Kremlin'den üç beş açıklama duyardık. Kah Peskov'dan, kah Zaharova'dan, kah Lavrov'dan vesaire vesaire. Ama Boris Johnson'ın zehir zemberek sözlerine Kremlin'den hiçbir açıklama gelmedi. Sus pus ve tıs diye bir ses bile gelmedi. Yani ortam gergindi. Rusya İngiltere'yi tanıyor, İngiltere de Rusya'yı tanıyordu. Bu olası savaşta özellikle Rusya'yı kafasını karıştıran kendisinin bloğunun güçsüz devletlerle oluşması. Özellikle Rusya her ne kadar Çin dese de Çin'in Rusya için büyük bir savaşa girmesinin yakın dönemde mümkün olmadığı belirtiliyor. Tayvan'ı kapacak olan Çin'in böyle bir savaşta öncelikle bekle gör politikası güdeceği açık. Bu durumu bilen Rusya, özellikle Amerika, İngiltere, Türkiye, Fransa, Almanya denkleminde büyük bir kutbun güçlü bir şekilde direncine maruz kalma korkusu yaşıyor. Tabii ki yaşaması doğal. Askeri yetkililerden sık sık briefing alan, Ukrayna'ya askeri uzmanlar anti-tank, anti-tank silahları yollayan ve bunun yanında birçok askeri ekipman ve elektronik harp da yolladığı, birçok ekipmanı da yolladığı bilinen İngiltere'nin şimdi Doğu Avrupa'ya asker sevk edeceği söylemi çok ayrı bir parantez. Özellikle Avrupa Birliği'nden ayrılsam da Avrupa'nın güvenliğinin bir parçasıyım mesajı vererek burada ayrı bir devletin Amerika gibi fevri ve özgür davranan bir güç olma yolunda eski imparatorluk günlerini özleyen bir politika izledikleri görülüyor. Generallerini sık sık, evet sık sık Görüşmelerde heyecanlı generallerin eski günlere dönmek isteyen generallerinin tabii ki bu yönde savaşalım, gidelim, bulunalım mesajlarını bir bir işittiği de biliniyor. Yani İngiltere askeriyesi gerçekten yeni kazanımlar ve yeni başarıları şu anda arzuluyor. Çünkü askeri başarılarla diplomatik anlamda dünyada tek İngiltere bir pakta üye olmayan güçlü ve yıldız bir ülke imajı veriyorlar. Eski günlerine dönme arzuları çok yüksek. Şimdi biraz espri yapalım. Evet, İngiltere'de geliyorum dedi. Kuvvetleri çoğaltacağız diyorlar. Yani Rusya, Belarus gibi bir küçük devlet, birkaç tane destekçiden ibaret olan bir pakta. Yani Putin ben köyüme geri dönüyorum der mi? Yani kuvvetleri geri çeker mi? Özellikle bazı ajanslara düşen haberi dün haberleştirdim. Aslında haberleri diye verdim. Rusya'nın belli bir kuvveti çekmeye başladığı yönünde. Böyle haberlerden sonra bugün de yeni bir haber geldi. Yani bölgedeki durum mu değişti, fikir mi değiştirdiler veya soğuktan etkilenen personeli devir değişim yapmaları mı geri çekilme haberi olarak sanıldı? Bu da araştırılması gereken bir konu. Çünkü özellikle Belarus'a otuz bin asker, Rusya'nın kuzey askeri bölgesinden otuz bin asker daha ve bin beş yüz tank daha yollandı. Düşünün hele, buradaki kuvveti iki yüz bini aşacak durumda. Yani Rusya da burada bileğini ve kuvvetini gösteriyor. Ama dünkü çekiliyor haberleri kim ne için verdi? Propaganda ürünü müydü bilmem. Ama gelişme o ki İngiltere ağırlığını koymaya başladı. Rusya işin ciddiyetini çok daha görmeye başlayacak. İngiliz de işin içine girdi mi bu adamlar ne yapacağı belli olmaz. Çünkü böl, yönet, parçala metodunu Orta Doğu'da uyguladılar. İngiltere'ye herkesin dikkat etmesi gerekir. Özellikle Rusya'ya, evet Rusya'ya bu mesajı verdiler. Rusya'ya eski günlerde bir İngiltere havası vermeye başladılar. Dediğimiz gibi Putin geri döner mi? Köyüme geri dönüyorum der mi esprisiyle yazıyoruz, söylüyoruz. Ama bir taraftan da İngiltere bölgede neler yapacak merak ediyoruz. Türkiye güzel bir denge politikası gidiyor. Özellikle Ukrayna ve Rusya ile ilişkileri var. Ama çıkarına göre de bölgede Suriye'de yeni açılımlar isteyecek Rusya'dan. Çünkü kuvvetli bir bölgede Türkiye'den de Rusya'nın destek isteme olasılığı yüksek. Yani Türkiye, Suriye ve Libya'da ek kazanımlar ve ek taleplerle Rusya'nın karşısına çıkabilir. Bu konulara da diğer yayınlarda değineceğim. Şimdi hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Türkiye ayakta. Koskocaman ülkemiz var ve dünyada şu anda olan bitenler, evet, Türkiye'nin şu anda gözleminde. Türkiye'de artık bir küresel güç. Bunu kabul etmeliler. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.